Lulu! Seni çağırmıyorum. Ben Lulu'yu çağırıyorum. Bak beni dinlemiyorlar bak. Maviş! Maviş! Gel kızım, gel. Neredesiniz siz ya? Neredesiniz? Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim özel kedilerim var. Onları tanıtacağım. Bu bizim Çakır'ımız. Bu bizim erkeğimiz. Erkek Çakır. Çakır. Seni ben ünlü yapmak istiyorum. Ne diyorsun? Olur mu? Olmaz mı? Ha? Ha? Olmaz mı? Gel bakalım ben seni seveyim. Ha? Yapalım mı seni ünlü? Ha? Oh. Oh. Aslan parçası sen ya. Sen nesin? Erkek misin? Ha? Erkek misin? Söyle bakayım. Erkek misin? Söyle bakayım. Ha? Erkek misin? Söyle bakayım. Bu bizim erkeğimiz. iki yaşında. Hatta iki buçuk yaşında. Bunun iki tane kızı var evimizde. Değil mi Çakır? Kaç tane? İki tane. İki, iki. İki tane kızımız var. Hadi bakalım. Kızlarımızı da görelim bakalım. Neredeymiş? Bizim kızlarımız neredeymiş? Lulu! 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 Seni çağırmıyorum. Ben Lulu'yu çağırıyorum. Maviş! Bakalım gelecekler mi? Maviş! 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 Lulu! Bak beni dinlemiyorlar bak. Maviş! Maviş! Gel kızım, gel. Lulu! Maviş! Kız! Maviş! Çakır nereye gidiyorsun? Aa, Çakır kaçtı. Vallahi beni bugün dinlemiyorlar. Neredesiniz siz ya? Neredesiniz? Bu bizim Lulu'muz. Keyifli Lulu. Şu anda kızgınlıkta. Neredesin kızım sen ya? Gelmiyorsun. Ben seni de çağırıyorum. Ha? Neredesin gelmiyorsun? Neredesin aşkım? Ha? Ne? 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 Ne var?
Arkadaşlar bir kedi kızgınlıktaysa ayrı bu şekilde hareketler yapar. Bu şekilde yapmıyorsanız zannetmeyin ki kızgınlığa girdi falan zannetmeyin. Bakın böyle dokunduğunuz zaman götünü kaldırır, poposunu havaya kaldırır. Ondan sonra tuhaf tuhaf sesler me me mevler. Böyle bakayım. Aşkım. Aşkım. Görüyorsunuz bu şekilde ses çıkarır. Bizim, bizim Lulu'muz doğum yaptı. Dört tane kedi doğurdu. Yavru doğurdu. Dördü de maalesef öldü. İlk yavruları olduğu için bakamadı. Öldü. Daha bir ay oldu yavrular doğum yapalı. Kızgınlığa girdi. O açıdan çiftleştirmiyoruz. Bir dahaki yavrular da ölmesin diye. Hem hayvan kendini dinlendirsin. Öyle değil mi Lulucuğum? Çünkü bir daha çiftleştirirse şu anda hem hayvana zararlı hem dinlenmeden olmuyor. Çünkü en azından iki ay bir dinlenme süresi olması gerekiyor bunlarda. Bu benim dişim. Ee, daha bir yaşında. Böyle bir böyle bir aşkımız bu bizim. Aşkım. Seni de öpeyim mi? Öpeyim aşkım seni de. Gel seni de öpeyim. Seni de görsünler. Gel. Gel bakayım. Oh, gel. Hı? Oh. Oh benim aşkım. Ha? Ne oldu aşkım? Ne oldu aşkım? Ha? Ama bir sus yeter daha. Bir haftadır bir haftadır var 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 var. Yeter, bıktık senden ya. Bıktık senden. Hayır bıktık. Bıktım ben senden ya. Bıktım ya. Bıktım ya. Bıktım bıktım ya. Aa! Ha? Ne oldu aşkım? Hı? Hı. Ne oldu aşkım? Ha? Görüyorsunuz bu şekilde yapıyorsa bilin ki kızgınlığa girmiştir. Koca istiyorlar. Koca koca. Erkek kedi istiyorlar. Erkek kedi istiyorlar. Erkek erkek. Aha kaçtı. Bizim de evimizde erkeğimiz var ama bizim erkeğimiz dokunmuyor buna. Çünkü biliyor. Bakalım Maviş nerede? Maviş! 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 Bak Maviş kayıp. Maviş'i bulmamız lazım. Maviş! Bakalım şimdi Maviş neredeymiş? Aha Maviş'i buldum. Maviş! Kızım neredesin sen ya? Ben seni arıyorum. Sen bana cevap da vermiyorsun. Ha?
Gel. Merhaba de bakayım. Merhaba de. Seni izliyorlar ya. De bakayım merhaba de. Gel gel gel. Gel. Ben şimdi hepinizi başıma toplamaz mıyım şimdi? He? Şimdi bunların şöyle göstereyim. Üç tane kabları var. Hepsi kendi kabından kendisi yiyor. Kimse kimsenin kabından yemiyor. Öyle söyleyeyim. Öyle bir özellikleri var. Şöyle tuvaletleri var. Tuvalet yapıyorlar. Şimdi bunlara ben birazdan bir konserve vereyim. Kuru mamayı kaldırayım. O zaman yemek yerken gösteririm size.
Bak bekle. Bak gördün mü?
Gelin bakalım.
Gel. Hop gel gel buraya gel.
Aha geldi. Hoş geldin.
Akıllı ol. Gel bakayım seni de küçülteyim. Sen de küçült.
Sen de hoş geldin.
Aa, şuna bak. Daha hızlı koşuyor bu. <laughs> Çok sinirlendi. Valla bir sürü elmas vereyim.
Hadi bakalım.
Bana, sana satayım bir sürü elmas vereyim he.
Hadi bakalım.
Yok olmaz. Yok ya. <laughs> Yok yok. Beni ilgilendirmiyor. Sen böyle kalacağım bu arada bak.
Gel. Gel Mavişim gel.
Kaç bölüm böyle kal ya.
Gel kızım.
<laughs> Bu ne ya diyor.
Hadi bakalım.
Ben de küçüleceğim.
Sen de gel.
Ya gerçekten.
Ya ne yapalım ya? Ben de küçüleyim ya.
Ya ben de küçüleceğim oğlum ya. <laughs> Ne oldu lan bu?
Aha.
Bak yerine.
Gel.
Hop hadi.
Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Aslan parçası gel. Heh.
Hadi bakalım. Ben seni birazcık daha küçülteyim. Gel buraya gel, kaçma kaçma gel buraya. Gel buraya. Gel. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Neredesin? Gel buraya. Kaçma. <laughs>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde hepsi ayrı ayrı kendi kabından kendileri yiyorlar. Aha. Bu bizim biraz, bu kedimiz, mavişimiz biraz ürkek. Ama bunlarda bir sıkıntı yok. Çakır. Çakır ne yiyorsun aşkım? Aşkım ne yiyorsun? Çakır. Aa, Çakır hiç umurunda değil, umurunda değil, umurunda değil. Lulu. Lulu ne yiyorsun aşkım? Ah, bunu da hiç umurunda değil. Gel kızım. Gel. Yemiyor musun? Yemeyecek misin? Hadi gel. Hadi ben geçeyim. Ben çıkayım sen geç. Gel. Gel aşkım. Sen niye böyle yapıyorsun? Bu da bizim mavişimiz. Maviş gözlümüz. Meraklımız. Bu da bir yaşında. Bu ablasından iki ay küçük. Lulu bundan iki ay büyük. O bir yaşında, tam bir yaşında. Bu da yani on aylık mı oluyor artık? Böyle bir şey oluyor.
Oh, yemek keyfi. Ah, götürün löp löp etleri. O da odaya gitmek istiyor. Gel. Mavişim. Gel aşkım gel. Gel. Gel bebeğim. Ne oldu? Ne oldu aşkım? Ha? Oh. Seni de öpmeden olmaz. Öpelim mi seni de? Ha? Öpelim mi seni de? Ha? Öperim mi seni de? Ben seni yerim. Vallahi böyle aam diye yerim. Ne yaparım? Seni yerim. Hadi gel sen de yemeğini ye. Hadi ye. Hadi. Çakır bir isteğin var mı? Yok. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu sefer e, kedilerimizi tek tek çekeceğim. Ne yapacağız? Tek tek bakacağız. Tek tek tanıtacağım size. Hangisinin huyu nasıl. Özelliklerini anlatacağım. E, cinslerini anlatacağım. Ondan sonra oyun videoları filan bu şekilde. Bu şekilde. Kanalımıza abone olun. Beğeni de atabilirsiniz. Beğenmeyebilirsiniz de. Canınız sağ olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.